Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle Instagram nasıl indirilir telefonunuza onu göstereceğim. Arkadaşlar yani nasıl özellikler var onu söyleyeyim. Mesajları gördüğümü gizle, yazıyor bilgisini gizle, hikayeleri gördüğünü gizle, ekran görüntüsü bildirimini karşıya gösterme, S S aldığınız gitmiyor karşıya, canlı yayını izlediğimi gizle ya da ne bileyim mesela yüz saniyelik videonuz vardır, onu tek hikaye atmak istiyorsunuzdur. Tek hikaye atar. Sınırsız hesap ekleyebilirsiniz. Öyle bir özellikleri de var. Şimdi indirmeye geçelim. Arkadaşlar Aero Insta yazıyoruz. En baştakine tıklıyoruz. Aero Insta indir. Daha sonrasında ilk baştaki Aero Insta resmi indirme sayfası. Arkadaşlar burayı detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada bu varsayılan renk e, beyaz. Normal Instagram'ın rengi bu. Bunu seçebilirsiniz. İsterseniz sarı rengi var. İsterseniz kırmızı rengi var. İsterseniz böyle zaten görseldeki gibi e, mavi var. Turuncu var. Mercan pembesi demiş de turuncu gibi duruyor. Yeşil var. Açık ton var. Mor var. Pembe var. Parlak pembe. Ya mesela zaten indirmeyi gösteriyorum şu an. Benim telefonumda da bu Instagram var zaten. Aeromod app ile ön, önerilen zaten indirme bu. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bu reklamı kapatıyoruz. Çok reklam var ya. Kapattık. Bunların hepsini kapatıyoruz. Bunu kabul ediyoruz. Beni yönlendir diyoruz. İndirmeye başlamak için tıklayınız diyor. Oraya tıklıyoruz. Doğrulama başarılı diyor. Yanıt vermesi bekleniyor diyor. Arkadaşlar bu bilgisayar olduğu için bunda yanıt vermiyor galiba diyeceğim de evet indiriyor indiriyor. İndiriyor da bilgisayarda açmaz. O yüzden durduruyorum. Arkadaşlar söylediğim özelliğin hepsi var zaten. İndirip üç çizgi var zaten. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra üç çizgiye tıklayıp en üstte Aero özelliklerini aktif edebilirsiniz. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyorum. Yapanlar için yorum bekliyorum kesinlikle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız.